Mücadele 2-0 ama devamını getiremedik. Öncelikli olarak senin durumunu soralım. Sakatlığın var mı? Oyundan çıkarken öncesinde bir yerde kaldın.
Topuğumda ağrı hissettim. Bir iki haftadır var bu. O yüzden risk almak istemedim. Çıktım oyundan.
Sakatlıktan önce, oyundan çıkmadan önce bir 10 dakika kadar benim gözlemlediğim kadarıyla tribünden biraz sanki yani biraz o sakatlığı hissetmeye başladın diye düşünüyorum. Kenara bir işaret verdin mi o bölümde?
Evet. Verdim. Aha. Kenara verdim zaten, o yüzden hocalar hamle yaptı ve beni aldı oyunda. Zaten o an herhalde Altay'ın da bir durumu vardı. Ondan sonra beni çıkardı hoca.
Peki bundan sonraki maçlar için ne söylemek istersin? Hollanda-Norveç maçı da berabere bitti.
Tabii bugün 3 puan alsaydık bizim için çok iyi olacaktı. Diğer maçlar herhalde berabere bitmiş. Ya böyle biraz daha akıllı olmamız lazım. Hele hele böyle bir maçlarda 2-0 öndeyiz. 2-2 bitiyor maç. Daha akıllı olmamız lazım. Hele hele son dakikalarda biraz daha zamanı iyi kullanmamız lazım diye düşünüyorum. Ya yine de iyi oynadığımızı düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki maçlarda da galibiyetle ayrılırız.
Niye koruyamadığımızı düşünüyorsun 2-0'ı?
Ya bence daha çok ileride belki daha fazla baskı yapabilirdik. Biraz 2-0'dan sonra biraz geriye çekildik. Ama bence şanslarımız da vardı. Yani 3'ü de bulabilirdik, 4'ü de bulabilirdik. Maalesef bulamadık. O yüzden çabuk diğer maça şimdi konsantre olmamız